Sevimli Fil Kent.
Merhaba çocuklar, bugün nasılsınız? Ben Fil Kent ve bakın bugün denizin altındayım. Bu çok eğlenceli. Bugün deniz altındaki balıkların ve diğer canlıların nasıl boyanacağını öğreneceğim. Bana yardım eder misiniz? Oo, bu bir köpek balığı. Hadi onu maviye boyayalım. Bravo balıkçık. O okyanus gibi mavi. Yaşasın. Mavi köpek balığı. Sırada ne var? Oo, bu bir ahtapot. Hadi onu mora boyayalım. Evet. Çok güzel. Vay, müthiş görünüyor. Oley, mor ahtapot. Şimdi sırada ne var? Bir yengeç. Peki onu hangi renge boyamalıyız? Kırmızı. Ne mükemmel bir fikir. Kırmızı bir yengeç. La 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 la. Harika bir iş çıkarıyorsun balıkçık. Evet, kırmızı bir yengeç. Peki sıradaki ne? Oo, bir yunus balığı. Yunus balığı hangi renktir? Onu griye boyayalım mı? Çok güzel. Ve işte oldu. Evet, gri bir yunus balığı. Harika. Oo, bu yeşil bir balık sanırım. Bu balığa pembe ve yeşil çok yakışıyor. Ve bakın, o taç takıyor. O bir kraliçe olmalı. Evet, mükemmel. Merhaba köpek balığı, mavi köpek balığı. Merhaba ahtapot. Selam kırmızı yengeç. Merhaba gri yunus balığı. Majesteleri, yeşil balık. Tebrikler çocuklar. Harika bir iş çıkardınız. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent ve denizin altını çok seviyorum. Oo, denizdeki hayvanlara bakın. Onları saymak eğlenceli olabilir. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10 tane bebek köpek balığı varmış. Oo, şunlara bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane palyaço balığı. Peki burada kaç tane deniz anası var? Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hey hey! Denizin altındaki canlıları saymak çok eğlenceliymiş, değil mi? Şimdi de sayılarla ilgili bir şarkı söyleyelim. Yaşasın! La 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 la. Merhaba, ben Fil Kent. Bugün benimle öğrenme oyunu oynamak ister misiniz? Evet. Hadi hayvanların nereye ait olduklarını öğrenelim. Hazır mısınız? Su hayvanları, kara hayvanları ve diğer hayvanlarımız var. Peki onlar nerede yaşar? İlk hayvanla başlayalım. Bu hangi hayvan? Evet, bu doğru. Bu bir kaplan. Peki kaplanlar nerede yaşar? Suda mı? Peki karada mı? Evet, doğru. Kaplanlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? <laughs> Bu çok heyecanlı. Peki bu hayvan nerede yaşar? Oh, bu hayvanı biliyorum. Bu bir deniz anası. Peki deniz anaları nerede yaşar? Karada mı? Hayır. Deniz anaları suda yaşar. Bu doğru. Tabii ki onlar suda yaşar. Onlar denizin altında yüzer. Peki ya bu hayvan? Bu bir gergedan. Gergedanlar nerede yaşar? Evet, tabii ki karada yaşar. Onlar yağmur ormanlarında ve çayırlarda yaşar. Sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Oo, bir su kaplumbağası. Peki su kaplumbağaları nerede yaşar? Bu zor bir soru. Hem suda hem karada yaşar. Bu doğru. Su kaplumbağaları yüzebilir ama aynı zamanda karada da yaşayabilirler. Oo, bunu biliyorum. Bu benim ailemden bir hayvan. Bu bir fil. Peki biz nerede yaşıyoruz? Karada mı? Evet, doğru. Biz karada yaşıyoruz. Hadi kuzenimle yürüyüşe gidelim. La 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 la. Oo, muz. Biraz muz ister misin? Peki köpek balığı nerede yaşar acaba?
Peki köpek balığı tarlada mı yaşar? <laughs> Hayır. Köpek balıkları okyanusta yaşar. Evet, bu doğru. Bebek köpek balığı. La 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 la. Peki sıradaki hayvan hangisi? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Bu çok eğlenceli. Bu bir aslan. Peki aslan nerede yaşar? Karada mı? Evet doğru. Çok iyi gidiyorsun. Harikasın. Peki bu hayvan nereye aittir? Bu bir palyaço balığı. Palyaço balığı karada mı yaşar? Hayır. Palyaço balıkları suda yaşar. Evet, bu doğru. Vay, bakın işte yüzüyor. Daha fazla öğretici video için lütfen kanala abone olun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba, ben Kent, Fil Kent. Eğlenceli ders dolu dünyama hoş geldiniz. Evet, bugün doğru yüzü doğru hayvanla eşleştirme oyunu oynayacağız. <laughs> Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Yaşasın. Yüzleri eşleştirebilir misiniz? Hadi bununla başlayalım. Hayır. Peki ya bu? O zaman bu mu? Evet, bu bir inek. O değil. Aha, evet doğru. Bu bir at. Çok iyi gidiyorsun. Evet, bir aslan. Müthişsin. Ve son olarak da bir gergedan. Doğru hayvanlarla doğru yüzleri eşleştirelim. Hadi kaplanla başlayalım. Buraya mı gidecek? Hayır. Peki ya fil? Evet, bravo. Ay, hayır. <laughs> Peki bu mu? Yo, bu doğru değil. Peki ya kaplan yüzü mü? Evet, süper. Tavuğu bulalım. Hayır, o değil. Bu bir kedi. Miau. Ve bu da tavuk. Evet, harika. Hadi yine yine. Tamam. Bu sefer daha hızlı bitirmeye çalışalım. Evet, tek seferde doğru buldun. Aferin. Hayır, tekrar dene. Evet, doğru bildiniz. Kurbağa da buraya. Hayır, oraya değil. Evet, bu domuzmuş. Tebrikler. Ve son olarak kurbağacık. Vay be, çok iyi iş çıkardınız. Eşleştirme oyunu çok eğlenceliymiş. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere.
Tim ve Luke meyve yiyordu.
Kent de çok acıkmıştı. Ama yemekten önce Luke ona yapması gereken bir ödev verdi. Kent çizim yapmalıydı. Kent kalemi aldı. Yaşasın! Hadi Kent, dik çizgiler çiz bakalım. Bravo! Dik çizgiler apartmanlar gibi oldu. Şimdi de yatay çizgiler çiz bakalım Kent. Bravo Kent! Yatay çizgiler de yollar gibi oldu. Kent, zikzak çizgiler çizebilir misin? Bravo Kent! Wow! Wow! Zikzak çizgiler de dağlar gibi oldu. Şimdi ne çizsin? Eğri çizgiler çizebilir misin Kent? Aa! Bravo Kent! Eğri çizgiler de deniz gibi oldu. Noktalı çizgiler. Peki noktalı çizgiler çizebilir misin? Pekala. Noktalı çizgiler de karıncalar gibi oldu. Dik çizgiler, yatay çizgiler, zikzak çizgiler, eğri çizgiler, noktalı çizgiler. Hadi Kent, hep beraber meyve yiyelim şimdi. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu Nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Kırmızı. Bay bay. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Sarı. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Pembe. Görüşürüz. Merhaba. Aa, bu da ne böyle? Kocaman bir renk tekeri. Hadi kolu çevirelim. Bu kolu nasıl çevireceğim? İtmem lazım. Biraz daha. Bu hangi renk? Yeşil. Bay bay. Yeni videolarımızı kaçırmamak için Sevimli Fil Kent kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sevimli Fil Kent.